Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey oynayacağız. Hello Neighbor adını unuttum yanlık. Abi geçen bölüm vardı lan. Pardon, on saniye önce, benim için on saniye de. Oğlum vardı ya. Uçaklara ne oldu? Ay. Şuradan gidelim. Boşuna oradan çıkmayalım. Zaman kaybı olmasın. Şuradan inanılmaz saçma bir şekilde düştüm. Geri döndüm ama. Siz de gördünüz zaten. Saplanmadı. Oh. Şöyle. Yok, illa atacağım bir tane. İlla bir tane atacağım. Hı? Al şunu. Hı. Ne güzel oldum lan hepsini. Şöyle. Ha? Ne güzelmiş lan böyle. Şimdi atabilirim hepsini. Boom. Şöyle bir gücümü biriktiriyorum. Bam. Saplanır mı lan o? Saplandı lan vallahi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da son. Daha atmayacağım. Daha doğrusu atamayacağım. Şuna. Daha aşağı gitmiyor. Aa, saplayacaktım neredeyse. Yok, daha en aşağıya atayım mı? Çıkmadı. Double jump'ımız oldu. Hadi devam edelim. Çok uzun sürecek. Başarı kazandım. Ne acaba? Get out. Uh, çok zıplıyorum be. Vallahi diyorum. Heh. Şimdi sırf bunu eve fırlatmak için. Şöyle. Lan niye çalışmaya başladı? Of. Benim bu oyundan çok çekeceğim var ya. Bak mesela. Uğraştırıyor beni oyun ya. Çok uğraştırıyor hem de. Bak mesela yine, yine, yine. Çok uğraştırıyor ya. Çok sıkıcı bir de. Yani tekrar, tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyorum boş boşuna. Bak mesela nasıl sektim ben orada. Tövbe estağfurullah.
Nefret ediyorum ya. Kim bilir nerede olacak şimdi ya. Şunu. Şu mıknatısı da koy. Şimdi bir şey kalıyor da. Neredesin be tren? Of. Ben treni bekliyorum, geliyor. Geldim geldim. Ee, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oyun oyun oyun. Oyun çıldırma. Oyun çıldırma. Çok iyi yerde dur. Abi ne? Tren geliyor. Abi ben durdurmuştum bunu. Niye geri geri gitmeye başladı? Saçmalık ya. Tam bir saçmalık. Senin de ananın da. Nefret ettim ya. Şu oyunun buglarından nefret ettim ya. Of. Bu şuraya düşmüş lan. At eve. Bizim evin camları kırılmıyor. Kırılmaz cam yapmışlar. Koş. İşte bu. Yetiştim. Bak yine geri geri gidecek. Ya ben kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şuradan şöyle bak, bu sefer oturtturacağım. Az önce boşu boşuna geri gitti ya. Yani yanlış yere gitti bildiğin. Bu da kapanmış. Yani kapağı da doğrusu. Uh. Kurtuldum. Şükür ya. Ya abi ben eve gidiyorum ya. Şu şeyi açacağım. Son saniye. Son saniye tekniği. Ben niye yanımda bulundurmadım ki? İki bölümde aslında geçebilirmişim. Ben yanımda bulundurmadım. Öyle bir mallık yaptım. Benim şey nerede ya? Yok. Bu ne lan ha? Bu ne lan? Sarı anahtar niye burada ki? Eve atalım. İyi fikir. Bizim ev. Ha, bu. Bunu da al. Mannequin mankenlerinden birini yok ettim. Ananı avradını geliyor. Ben de niye kıpırdayamıyorsam? Kıpırdayamıyorsam, kıpırdayamıyorsam. Aynen.
Cümle kurmayı başardım. Geliyor bu psikopat. Psikopat. Abi senin ağzını sıçayım. Tamam mı? Mekaniğinin... Kim tasarladı lan bu oyunu? Tasarlayanın da teni bu yıldında. L E D lamba yanıyor mu? Gerçi bu geri geri geliyordu da şimdi beni ezer mezer. Şöyle atalım. Heh. Şu hepsini küçültüyor muydu? Yoksa büyütüyor muydu? Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Oha. Bu kadar yüksek miydi bu? No, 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 no. Two, three, four, five, six. Şimdi dur. İyi ki de biz duymuyoruz. Niye aç müzik? Çok şanslıyız, duymadık valla. Şu an en azından. Şimdi dur, koy şunu. Kapa lan. Kapalı mı? Kapalı. Dur şöyle ha. Burada da bir mannequin mankeni var. Mankenin burada ne işi var? Uça uça gidiyor manyak. <laughs> Ee, şimdi ne yapıyoruz? He. Şeyi aç. Uça uça ben de geliyorum. Ee, o tohumu alacağız. Yüksek ihtimalle evet. Evet. Tohumu ben, tohum bende kalsın arkadaşlar şimdi. Riski atmaya. Şimdi başka şemsiyem oyunda yok galiba, var mı? Abi ağzına vurayım senin. Oraya atlayacaktım. Şemsiyeyi feda edecektim de. Yok. Olmadı. Şöyle koşalım. Ha. Burada da kullanacağız onu. İyi ki de almışım yanıma. Ha. Fırlatmamışım. Burayı nasıl açacağız ya? Bilmiyorum ki ben. Bilen yazabilir mi yorumlara? Ee, dışarı öyle kabak gibi atla diyen olmadı. Geç ben kabak değil, fos şey gibi atladım. Adı neydi onun? Ee, havuç gibi. Abi ağzına vurayım. Oha. Şansımı seveyim. Ulan atlasam da buraya geliyormuş. Senin.
O kutu artık mutluluğuna kavuştu. Bam! Çok iyi atladım ha. Şş. Şş, çok iyi atladım. Kek parçasını görmüştük. Ama alamamıştık. Ne oluyor lan, tövbe estağfurullah. Aşağı atlamayacağım, istemiyorum. Buradan gideceğim. Tamam olur. Ya lan bura. Ha. Bomboş bir yerde. Lan o oldu götürdü. Oldu götürdü beni. Hı hı, aldım. Şu Main Queen mankeninden birini aldım. Şimdi eve fırlatıyorum ben. Bunları eve fırlatacağım. Şu ya abi, bunlar niye uzaylı gibi gidiyor ya? Aa, az önceki de öyle gitti. Şu mankenlerin hepsini dizeceğim buraya. Bir tanesinin burada olması lazım. Yani başka türlü nerede olabilir ki? Heh. Hı, buldum buldum. Bunu da ben körüm galiba. Bizim evde de bir tane olması lazım. Ama bilmiyorum. Yok bizim evde. Ee, aha bak bir tane orada. Orada. Ee, bu ne abi ya? Çok kasıyor oyun ya. Şöyle. Taklacı güvercin. Heh. Şöyle. Üçüncü. Bunlar bir gün işimize yarayacak. Şunu da koy şuraya. Hı. Şu tohumu da ek. Sarı anahtar hala burada. Ee, ek. Ektik galiba. Şimdi su. Şimdi bizim evdeki suyu kullanacağım. Wilson direkt yakalıyor bizi. Direkt yakalamasını istemiyorum. Ha. Tamam. Ha, altın elmayı çıkaracağız. Altın elmayla ne yapıyorduk? Hatırlamıyorum ki. Bir şeyler yapıyorduk. Sulayıp bir gün falan bir gün falan geçmesini bekliyorduk. Bunu sulayacağız şimdi. Bu kadar mıydı?
Ee, Wilson'un elektrik ve su faturası gelmiyor mu? Bu videoda da bir soru soracağım. Ee, üç yanlış bir doğruyu nereye götürüyor? Nasıl soru? Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Oha. Oğlum bu niye bu kadar şey yani? Hızlı suyu bitiyor bak, hemen bitti. on saniyede bitti. Hatta on bile değil be. Ne onu? beş saniye falan. beş. beş. Şimdi çift zıplamamız var. Şeyi alacağız şimdi. Ee, yeşil anahtar. Ben çift zıplam... Ya yine yukarıdan. Ağzına vurdum bunun herifi. Al şunu. Wilson oturacak kesin oraya. Ya şerefsiz misin? Hacım. Hacı Şakir. Şerefsiz misin lan? Çok iyi attım yalnız. Benim atış. Mük. Ta yukarı çıkıyor manyak. Manyak lan bu. Şöyle. Lan nasıl atamadım onu? İşte bu. Hı, yakaladım. Ee, hayır. Neyse çok da bir işime yaramayacak. Şöyle geç ha. Ee, aynen durdurmuşuz işte bu. Ve nerede lan ha? Korktum ya lan. Şöyle aç şöyle ha. Ee, dur. Dur dur. Hı. Uh. Abim şaka yapma ya. Yok oldu lan. Ha tamam. Elimde yok olmuş sadece. Koy şunu. Ve bir daha al bunu. Şu mankenler var ya, inanılmaz zorlayacak bizi. Bir dakika. Geldim. Şu kapıyı açtım da. Girdiğim yerden çıkabiliyor muyum?
Geldim. Yok, çok zorlayacak bu bizi. O yüzden şey yapamadım da. İşte anladınız, yapamadım. Korktum. Korktum. Video dışında yapabilirim veya bir dahaki videoda, videolardan birinde yapabilirim. Hmm, hala buz mu lan bu? Ha, bir zahmet değil zaten. Uf. Ha? Ne lan? Arkadaşım var ha. Ben az önce galiba buraya çıkmaya çalışıyordum. Az önce değil, geçen bölüm. Ha? Buradayım. Buradan. Lan ha. Ulan bir zıplayamadın ha. Ha, tamam. Şimdi alabilirim bunu. Ve bunu. İşim bitti. Çok iyi attım yalnız. Yalnız mükemmel attım. O oda. Orası o oda. Dur dur dur. Ee, ben oraya nasıl gideceğim? Panik yapmayayım da. Bir de başaramam filan. İşte bu, aldım. Daha doğrusu geçtim de aldım ha. Yanlışlıkla şey yaptım ha. Burada hatalı bir yer vardı. Oraya gireceğim de. Ha. Yok, bu değil. Bu aynen, burası da kapanmış. Oraya bir eşya koysanız alamazsınız bir daha. Belki bugla filan. Ah. Aha, işte bu. Aha, nasıl buraya geldim? Double jump. İngilizce'de çift zıplama çok güzel de Türkçe'de çok kötü ya. Çift zıp, çift zıplama. İyi. Double jump. Ee, Türkçe'ye kötü demiyorum yalnız ha. Şey, yanlış anlamayın. Koy şunu. Ha. Oraya gidecek. Ben de burada rahat rahat o, o, olacağım. Evet. Ne yapacağım bilmiyorum. Aman da işe yarayabilir. O yüzden atıyoruz eve. Uzaya yok, yolladık yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Doğru.
Ben oraya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Abi ikide bir dönüp dolaşıp duruyorum. Belki eğilmeden de geçilebilir. O yüzden kart almayı deneyeceğim de. Buradan değil. Şuradan atlayacağım. Ama bu ne? Hiçbir şey görünmüyor. Ben hala burayı açmadım lan. Daha açamadım. Açmayı başaramadım. Yani açacaktım, başaramadım. Ne bileyim, bilemedim yani. Açsak mı lan? Aç, açabilirsek açacağım. Açabilirsem açacağım. Ee, abi açsam da kapasam da bir şey değişmiyor. Heh. Ya nereden görüyorsun ya? Daha doğrusu neden oradasın? Niye? Ona bir sebep sun. Yani mantıklı olsun. Gerçi bu adamın evi. Niye orada durmasın ki? Haklı. Ee, kapayalım şimdilik. Açalım şimdilik. Heh. Şuradan çıkalım. Buradan girelim. Ayıp lan. Kafama yeni düştü gerizekalı ama. Ya abim. O kapıyı en sonunda açacağım ha. Çok sinirlendiriyor ya. Yakalayacak şimdi. Abi ya abim tam yakalayacağım. Geliyor bu manyak ya. Birinci bölümde şurada hatalı yer vardı. Şimdi o şurada bakın. Ta şu odada. Mankenler dizdim ben. Mankenler ordusu. Ordusu. Oğlum hepsini oraya dönük ama. Ben hepsini böyle dizmiştim. Yanlarına bir tane daha geliyor. Oraya atmışım bırakmışım.
Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar geldim de. Ee, şu Wilson yine geldi. Ben çaydanlığı aldım. Çok çok az su doldurabildim. Sağ olsun beyefendi. Nerede ki? Allah bilir nerede. Aha orada spor yapıyor şimdi. Şanslıyız. Oğlum bu niye çalışmadı? Abim. Hay ben böyle şansım da. Su döküyor muyum? Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ee, beni bir daha yakalamayı başardı tuhaf bir şekilde. Yani anlamadım. Abi dışarı adam şurada spor yapıyor. İler şuralarda bir yerlerde. Ve beni yakalamayı başarıyor bir şekilde. Şurayı kırsam mı lan? İçeriye attığımı düşünsenize bir de. Bam. Aa, PlayStation ha, PlayStation. Bu büyümüyor arkadaşlar. Altın elmam büyümüyor. Çaydanlık elimde. Al. Heh, tamam iyi oldu. Heh. Ee, var, item var mı bakayım. Belki işime yarar bazıları. Hı. Şuralara çıktım. Şimdi daha doğrusu çıktım da. Yani şunları küçülttüm mü? Ne? Küçülttüm oğlum ben bunları. Ha, şu ileridekileri küçültmüşüm tamam. Bir an dedim nasıl ya? Abi tamam. Bir dur yani. Şu an üstte miyiz acaba? Üstteyiz. Bir altımız. Bak bunun tam bir altı. Görünmüyor ki. Görünse iyi yani. Şu yukarıdaki eşyalardan alayım. Atayım yani en azından. Atabilecek bir eşyam olsun. Şu ikisini al. O yeter. Yeter yeter. Atla şunu da. Yuh buradan ölmeyen var ya. Undertaker'dır. Ee, tam bu hizamı bilmiyorum ki.
Açmıştım. Kaç defa bastım ya. Saçmalık ya. Tamamen saçmalık ya. elli defa basıyorum abi ya. Ben başlayacağım böyle işe. Oyunu bitirmek için lazım yani. Yoksa o yanmam ben. Yanmam, direkt key card'ı açarım. Çaydan, çaydanlıkla. Alırım. Bakarım keyfime ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne ya? Ne iğrenç bir şey bu. Anlamadım ki. En azından bu böyle dursun. Dursun. Ve temel. Ee, şöyle ve böyle. Hadi üzerine de böyle olsun. Attım da kırılmadı ki. Yine düşüyor ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar bölümü şöyle bitirelim. Aynen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.